Al. Erzurumlu var mı aranızda Erzurumlu? Bak bir sürü. Ben çok severim Erzurumları, dadaşları. Geçen gün Erzurum Valiliği hanımefendilerle, çiftçi hanımlarla toplanmışlar. Bayburtlu var mı aranızda? Bizim de müezzin hocamız da Bayburtlu. Ehram diye bir şey vardır o bölgede. Ehram. İhram gibi düşünün. Ehramlı ablalarımız varmış orada. Abi bu laikler oturmuş, kalkmış, zıplamış, oturmuş. Neymiş orası, Afganistan mıymış? Vali yardımcısının, valinin orada ne işi varmış? Kardeşim yörenin tesettürü o. Bayburt'ta ehramın şekli başkadır, öyle mi? Erzurum'da başkadır, Gümüşhane'de başkadır. Yöresel tesettürdür bu. Ya bana Kurtuluş Savaşı'nda bir tane mini etekli, taytlı bir kadın gösterin ya. Ehram <clears throat> Afganistan'dan geldi diyorsun. Ya lütfen mini etek, tayt da Selçuklu'dan kalmadı bize yani ha. Ehram Afganistan'dan geldi diyen ahmaklara söylüyorum. Mini etek, tayt, çıplaklık da bize Selçuklu'dan, Osmanlı'dan, Memlüklü'den, Gazne'den kalmadı yani ha. Daha da beni konuşturmasınlar.